SEO'yu biz iki ana başlıkta ele alıyoruz. Bunlardan birisi site içi SEO, ikincisi site dışı SEO. Site dışı SEO sitemizin dışında yapmış olduğumuz backlink gibi çalışmaları kapsamaktadır. Bunun önemini vurgulayacak olursak geçtiğimiz yıllarda ve Google'ın daha önceki algoritmalarında site dışı SEO'nun önemi çok büyük bir yere sahipti. Fakat günümüz algoritmalarında eski dönemle aynı öneme sahip değil. Bunun sebebi ise geçtiğimiz yıllarda herkesin çok fazla web sitelerinden manipüle edecek şekilde bağlantılar almasıydı. Buna örnek verecek olursam da herhangi bir haber sitesine gittiğimiz zaman alakalı veya alakasız bir kategoriden bağlantı almamızdı. Haber kategorisine girdiğimiz zaman burada bir bebek oyuncağına link verilmesi aslında bir manipüledir. Ama geçtiğimiz algoritmalarda bu şekilde çalışmalar yapıldığı için Google bunun önüne geçmek adına site dışı çalışmaların önemini gitgide azaltmıştır. Şu an günümüzde uygulanan bir teknik fakat uygulanırken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü yapılan bu şekilde hatalar sitemizin ceza almasına kadar yaptırımlara mal olabiliyor. Şu anki günümüzde bir bağlantı alacak olursak nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlara değinecek olursam alakalı bir web sitesinden ve değerli bir web sitesinden bağlantı almanızı öneririm. Bunun sebebi de ben ünlü bir futbolcuya bir şey söylediğimde hiçbir etkisi olmayacakken ünlü bir futbolcu benim adımda konuşsa benim evime ve benim sosyal medya hesaplarıma binlerce takipçi yağacaktır. Bunu bu şekilde özetleyebilirim. Ama bunun yanı sıra da dediğim gibi benim o futbolcuyla ne kadar alakalı olmam gerektiği de önemli. Ben bir spor yorumcusuysam bu bana çarpı 2 katma değer sağlayacaktır. Ama fakat ben sıradan bir insansam çarpı 2 yerine çarpı 1 olarak geri dönüş sağlayabileceğini söyleyebilirim.